Burası yağmurun yerine kurşunun yağdığı, kuşların yerine havanların uçtuğu, çiçeklerin yerine barutun koktuğu, haritada arayıp da bulamadığımız, televizyonda izleyip de göremediğimiz, insanların susup da silahların konuştuğu jandarma komandonun diyarıdır. Asker kardeşimiz Doğu ve Batı'nın farkını da şu satırlarla dile getiriyor. Onlar Batı'nın askeri, bizler Doğu'nun aslanı. Onlar doğuştan şanslı, bizler doğuştan karabahtlı. Onlar her gün çarşıya pazara, bizler amansız kahpe dağlara. Onlar sıcak yerlerde, bizler taş mevzilerde. Onlar kızlara hava atarlar, biz amansız dağlara pusu. Siz hafta sonu çarşıya, biz dağlara çatışmaya. Onlar rütbeliden korkarlar, biz yağmur gibi yağan mermiden. Onlar kızlarla karşılaşırlar, biz terörle karşılaşırız. Onlar askerlik yaptık derler, biz terörün alnına şafak yazdık deriz. Mayınlı tarlalar, dikenli patikalar, adım adım intikal yapan bilir. Barut kokusunu, kurşun sesini Şırnak'ta askerlik yapan bilir. Mevzi dedikleri taşla örülü mezar. İçinde akrep, yılan gezer. Azrail oturup fermanını yazar. Bıktım Allah'ım mermi sesinden. Kurtuluş yok Ortabağ köyünden. Şırnak'ta askerlik yapan bilir. Şırnak'ta bir kere hata yapılır, bedeli de kanla yazılır, canla ödenir. Canla ödenir. Canla ödenir.
Oy ben öleyim, bu canıma kurşun değsin, dur ben öleyim. Ben öleyim, oy ben öleyim, dağlarıma bahar gelsin, dur ben öleyim. Ağlama yar, gel ağlama yar. Sana gelen bana gelsin, sen ağlama yar. Ağlama yar, gel ağlama yar. Gadan belan bana gelsin, sen ağlama yar. Gülüm darıldı, gönlüm yoruldu. Kar fırtına boran vurdu, gülüm kırıldı. Ben öleyim, oy ben öleyim. Bu canıma kurşun değsin, dur ben öleyim. Ben öleyim, oy ben öleyim. Dağlarıma bahar gelsin, dur ben öleyim. Ben öleyim, oy ben öleyim. Bu canıma kurşun değsin, dur ben öleyim. Ben öleyim, oy ben öleyim. Dağlarıma bahar gelsin.